Bir sayfa çevirmek veya kibrit çakmak bile sakar bir mücadeleye dönüşür. Geceleri uyku tulumundan çıkmak istemez. Sabahları uyanıp, o buz gibi havayı solumak ciğerlerini yakar. Ancak bir süre sonra insan vücudunun muazzam adaptasyon yeteneği devreye girer. Aras titremeyi bırakır. Metabolizması yavaşlar. Kan akışı hayati organlara çekilir. Aras artık üşüyen bir insan değil, soğukla bütünleşmiş bir canlıdır. Soğuk artık bir düşman değil, onun doğal ortamıdır. Aras bu ateşkesi kabul eder. Konforundan vazgeçer ama hayatını satın alır. Bölüm 14. Gökyüzündeki HALELER. Sıcaklığın düşmesiyle birlikte, atmosferdeki buz kristalleri değişime uğrar ve gökyüzünde nadir görülen optik fenomenler başlar. Aras bir gece dışarı çıktığında ayın etrafında devasa bir ışık halkası görür. Buna ay halesi denir.